Adı Ateş Kehribar. 2020 yılının 103. tayı. Doğum tarihi 9 Nisan 2020. Babası Ateş Topu, annesi Nedimem. Bu tayımızın cidago yüksekliği 155 cm, göğüs çevresi 178 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Aksoyhan isimli tayla ana baba 1, Bildenhan, Ateş Bibi, Gurbet Ateşi, Özü Doğru, Bersun Ateşi, Yağmur Gözlü, Yeşiltaş, Poyraz Ateşi, Alev Saçan ve Mübariz isimli taylarla babadan, Onuktan ve Onat Kut isimli taylarla anadan kardeştir.